Travmalar sadece çocuklukta oluşmaz. Bizler her yaş aralığında travmaya maruz kalabiliriz ki kalıyoruz da günlük hayatta. Ama beynin işlemleme kapasitesi çocuk yaşlarında küçükken çok gelişmediği için, onu sindirmekte zorlanacağı için meseleler ne kadar fazlaysa çocuğun zihni bunu handle edemez. Mesela bir çocuğun önünde annesinin şiddete maruz kaldığını düşünün. Bu 30 yaşındaki bir insan için de trajik bir şeydir. Yani babasının annesine şiddet uyguladığını görmek 30 yaşındaki bir birey için de travmatik bir etkidir. Ama 4 yaşında bir çocuk için daha büyük bir travmadır. Çünkü bir çocuğun beyni, o yaştaki bir çocuğun beyni bunu işlemleyebilme, metabolize edebilme mekanizmasına sahip değil. Yani bir bebeğin şu bardağı taşıması için eline vermeniz gibi düşünün. Bunu kaldıramaz. Onun için bu çok büyük bir güç gerektiren bir şey ve kasları gelişmemiştir. Psikolojisini de bu şekilde düşünün. Beyni onu handle edebilme, yani onu taşıyabilme gücüne sahip değil. Dolayısıyla çocukluk döneminde oluşmuş olan travmalar yetişkinliğe daha fazla sirayet eder. 2 sene önce yaşadığınız travma o kadar sirayet etmez. Biraz mantığını böyle düşünebilirsiniz. O yüzden bir şeyde tetiklenme ne kadar yoğunsa, yoğunlukla ne kadar çok geliyorsa o kadar çok geriye giden bir süreç var diye düşünebilirsiniz. Travmalar kendini en çok tetiklenmelerle belli eder.